Finansal raporlar aslında çok ilginç hikayeler anlatır, tabii nereye bakacağınızı bilirseniz. O rakamların, grafiklerin ve dipnotların arkasında bir şirketin stratejisi, aldığı riskler ve gelecek hayalleri yatar. İşte bugün Europower Enerji'nin son finansal sonuçlarına bakarak tam da böyle bir hikayeyi, bir kar ve paradoks hikayesini birlikte okuyacağız. Bugün çözeceğimiz bilmece tam olarak bu. Bir yanda rekor kar var, diğer yandaysa şirketin kasasından çıkan yüz milyonlarca lira. Bu nasıl mümkün olabilir? Gelin bu ilginç durumu adım adım aydınlatalım. Hikayenin en parlak, en göz alıcı tarafıyla başlayalım. Rakam ortada. Şirketin net karı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki yüz otuz sekiz gibi devasa bir oranda artmış. Yani yüz seksen yedi milyon liralık kar bir anda altı yüz otuz üç milyon liraya fırlamış. Kağıt üzerinde baktığınızda bu gerçekten de müthiş bir başarı hikayesi gibi duruyor.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. İşte paradoks da burada başlıyor. Karın patlama yaptığı aynı dönemde şirketin ana işi, yani üretim, satış, mühendislik gibi faaliyetleri kasadan tam sekiz yüz yirmi dört milyon lira çıkışına neden olmuş. Yanlış duymadınız, kar değil, nakit çıkışı. Peki bu nasıl oluyor? Kar nerede, nakit nerede?
Rakamların derinliklerine dalmadan önce bir duralım. Bu hikayenin kahramanı olan Europower Enerji'yi biraz daha yakından tanıyalım.
Europower aslında enerji sektörünün tam da mutfağında yer alan bir şirket. Elektrik altyapısı ve otomasyon teknolojileri üzerine çalışıyorlar. Yani alçak gerilimden yüksek gerilime aklınıza gelebilecek birçok elektrik sistemi ürününü tasarlayıp üretiyorlar. Aynı zamanda hem Türkiye'de hem de yurt dışında büyük projelere imza atan önemli bir sanayi kuruluşu.
Peki şirketin sahibi kim? Bu grafik durumu çok güzel özetliyor. Gördüğünüz gibi hisselerin yarıdan fazlası yine borsada işlem gören girişim elektriğe ait. Bu ne demek? Stratejik kararlarda ana ortağın sözü geçiyor demek. Geri kalan hisseler de halka ve kurucu ortaklara dağılmış durumda.
Tamam, şirketi tanıdık. Şimdi bilmecemizin ilk ve en merak uyandıran kısmına geri dönelim. Bu inanılmaz kar artışı nereden geldi?
Gelir tablosuna baktığımızda ilk çarpan şey şu. Toplam satışlar geçen yıla göre neredeyse aynı, hatta bir miktar düşmüş bile. Ama tablonun en alt satırına, net kâra indiğinizde rakam adeta patlama yapmış. İşte paradoks tam olarak burada kendini gösteriyor.
Madem şirket daha fazla ürün satmadı, o zaman bu aradaki yüz milyonlarca liralık ek kar nereden geldi? Bu sorunun cevabı Türkiye ekonomisinin bir gerçeğinde ve biraz da teknik bir muhasebe konusunda saklı.
Cevabı anlamak için önce şu kavramı bilmemiz lazım: enflasyon muhasebesi. Şöyle düşünün, geçen senenin yüz lirasıyla bu senenin yüz lirası aynı alım gücüne sahip değil, değil mi? İşte bu muhasebe standardı finansal tablolardaki bütün rakamları raporun yayınlandığı günkü paranın değerine getiriyor. Böylece elmaları elmalarla karşılaştırabiliyoruz.
İşte o gizli bileşen bu. Çok teknik bir terim gibi durduğuna bakmayın. Aslında anlamı basit. Şirket enflasyondan kaynaklanan ve kağıt üzerinde görünen muhasebesel bir kayıptan bu sene geçen seneye göre çok daha az etkilenmiş. Bu bir muhasebe ayarı ve karı yukarı çeken en önemli faktörlerden biri. Yani kar artışının önemli bir kısmı doğrudan satış başarısından değil, bu teknik düzeltmeden kaynaklanıyor.
Tamam, karın sırrını çözdük diyelim. Şimdi hikayenin diğer, daha karmaşık tarafına, yani kasadan çıkan o sekiz yüz yirmi dört milyon liranın izini sürmeye odaklanalım.
Bir şirketin nakit hikayesi üç ana bölümden oluşur. Europower'da gördüğümüz tablo çok net. Şirketin ana faaliyetleri ve büyüme için yaptığı yatırımlar ciddi miktarda nakit tüketmiş. Peki bu nakit açığı nasıl kapatılmış? Cevap üçüncü kalemde. Finansman faaliyetleri, yani borçlanma.
Peki faaliyetlerden bu kadar nakit neden çıktı? İki tane devasa kalem var. Birincisi, şirket satılmayı bekleyen ürünlerini yani stoklarını tam sekiz yüz elli dört milyon lira artırmış. İkincisi, devam eden projelerine sekiz yüz altmış bir milyon lira daha para bağlamış. Şimdi bunlar aslında kötü şeyler değil, tam tersine gelecekteki satışlara ve büyümeye yönelik atılmış adımlar. Ama kısa vadede, yani bugün kasadan ciddi bir para çıkışı anlamına geliyorlar.
Bu basit grafik hikayenin özünü tek bir karede anlatıyor. Gördüğünüz gibi şirket faaliyetlerinden ve yatırımlarından kaynaklanan nakit açığını borçlanma yoluyla yarattığı nakitle kapatıyor. Yani eksi olan operasyonlar artı olan finansmanla dengeleniyor.
Bu borçlanma stratejisinin bilançodaki yansıması da çok net. Şirketin uzun vadeli borçları yılbaşından bu yana neredeyse üçe katlanarak bir buçuk milyar lirayı aşmış. Bu, büyüme iştahının ne kadar yüksek olduğunu ve bu iştahın borçla finanse edildiğini gösteren en somut kanıt.
Peki kar ve nakit hikayesinin bu iki zıt tarafını bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
İşte Europower'ın stratejisindeki temel gerilim bu. Bir yanda enflasyondan arındırıldığında bile güçlü görünen bir karlılık var. Diğer yanda ise bu karlılığı gelecekte daha da arttırma umuduyla borçlanarak yapılan agresif bir büyüme ve nakit yakma stratejisi bulunuyor.
Finansal verilerden çıkardığımız özet tam olarak bu. Bu bir nevi sprint yarışı, şirket pazar payını ve üretim kapasitesini artırmak için bugünün nakdini feda edip borçlanarak geleceğe yatırım yapıyor. Eğer bu bahisleri tutarsa gelecekteki karlar bu borcu rahatlıkla ödeyebilir.
Analizimizin en net çıkarımı bu. Ortada bir aldatmaca yok. Kar rakamı muhasebe standartlarına uygun ve gerçek. Ancak bu karın şirketin borçlanarak ne kadar büyük bir risk iştahı taşıdığını gösteren bir stratejinin parçası olduğunu anlamak çok ama çok önemli. Ve bu analiz bizi bu son ve en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Europower'ın bu cesur bahsi işe yarayacak mı? Gelecekte beklenen o satışlar ve karlar bugünün nakit açığını ve artan borç yükünü karşılamaya yetecek mi? Bunun cevabını bize sadece zaman gösterecek. Ancak finansal tablolar doğru soruları sormamız için gereken her şeyi bize söylüyor.